Arkadaşlar merhabalar. Fen Bilimleri beşinci sınıf yazılı hazırlıkla ilgili olarak sizlere bir yirmi dört tane özel soru hazırladık. Bunların çözümleriyle devam edelim isterseniz. Şimdi arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi maddenin ayırt edici özelliklerinden birisidir diye bir birinci sorumuz var arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuzda mesela kütle hani M ile simgelendiriliyordu arkadaşlar. Hacim V ile simgelendiriliyor. Yoğunluk D ile simgelendiriliyor. Kaynama noktası da K ve N şeklinde simgelendiriliyor. Şimdi arkadaşlar bir maddenin ayırt edici olabilmesi için sadece o maddeye ait olması lazım. Mesela kütleye baktığımızda kütle diyelim ki beş kilogramlık bir madde olsun. Ama biz beş kilogramlık maddeyi her bir madde için ayarlayabiliriz. Mesela e, hacim olsun. Mesela üç e, metre santimetre küpte e, mesela hacim olduğunu düşünün arkadaşlar. Şimdi e, hacimi de biz her maddede elde edebiliriz. Mesela üç metreküpü her maddede elde edebiliriz. Yalnız yoğunluk her madde için ayırt edici bir özelliktir. Yani mesela diyelim ki suyun yoğunluğu bir ise e, yirmi beş santigrat derecede arkadaşlar. Mesela e, sütün yoğunluğunu söyleyelim. bir nokta sıfır otuz altıdır mesela sütün yoğunluğu. Yani mesela maddeler değiştikçe yoğunluk değişir ve ayırt edici bir özellik haline gelir. Mesela kaynama noktası su için yüz santigrat derecedir. Başka bir madde için yüz santigrat derece olarak ayarlanabilir mi? Ayarlanabilir arkadaşlar. Bu ilerleyen konularınız olursa orada da ayrıntı bilgi veriliyor ama ayarlanabildiğini bilin. Yani burada ayırt edici özellik olarak yoğunluğu almanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ikinci soruya geçiyoruz. Kaynama ile aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır arkadaşlar? Şimdi genellikle bu soru kaynama ve buharlaşma ile ilgili e, bir hatadan dolayı genellikle hep karıştırılıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kaynama denildiğinde şunu bilmeniz lazım. Mesela suyu kaynadığını düşünelim. Mesela suyun kaynama sıcaklığı kaç arkadaşlar? yüz santigrat derece değil mi? E, peki siz eğer e, demliğin içine baktığınızda ya da şeffaf bir demlik kullandığınızı düşünün. E, kaynamanın her noktada gerçekleştiğini bilirsiniz. O yüzden e, bu ufak bilgiden sonra devam edelim. E, diyor ki her sıcaklıkta gerçekleşir. Şimdi arkadaşlar her sıcaklıkta kim gerçekleşiyordu? Buharlaşma gerçekleşir arkadaşlar. Buharlaşma her sıcaklıkta olur fakat kaynama e, bu seçenek için yanlıştır. Cevabımız Adana. Fakat devam edelim. Kaynama anında sıcaklık artışı gösterilmez. Doğru arkadaşlar. E, saf maddelerde hal değişimleri olduğu anda sıcaklık artışı gerçekleştirilmiyordu. Peki kaynama sıvının her bölgesinde olmaktadır. Doğru. E, şeffaf bir demliğiniz olduğunda fark, ed- fark edersiniz bunu. Her noktada e, bir kaynama olduğunu görürsünüz. Peki buharlaşma her noktada mı e, kaynama gibi değil. Buharlaşma sadece sıvının yüzeyinde gerçekleşir arkadaşlar. Su için kaynama olarak yüz santigrat verilmiş. Kaynama noktası da yüz santigrat derecedir arkadaşlar. Şimdi bir diğer soruya geçelim.
Süblimleşme kavramı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi süblimleşme neydi arkadaşlar? E, katıdan, katıdan gaz formuna geçmekti değil mi arkadaşlar? Şimdi biz buna ne diyorduk? Süblimleşme diyorduk. Şimdi örneklerimizde bununla ilgili bir e, cevap olması lazım. Mesela A şıkkını okuyalım. Kışları buz halinde olan su molekülleri diyor. Şimdi buz hali nedir arkadaşlar? Katıdır değil mi? E, katıdan gaz dedik. Su molekülleri yaz aylarında sıvı hale geçmesi. Şimdi katıdan e, sıvıya geçiyormuş arkadaşlar. Biz buna ne diyorduk? Erime. Yani A seçeneği erimedir. Şimdi sahil bölgelerinde deniz suyunun buharlaşması. Şimdi sahil bölgelerinde deniz suyu neydi arkadaşlar? Sıvıydı. Sıvıdan gaz haline geçiyor. Peki biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Kaynama diyorduk arkadaşlar. Soğuk havalarda camların buğulanması. Şimdi arkadaşlar soğuk havalarda e, mesela havada ne vardır? E, hani dışarı çok soğuktur değil mi? Ama mesela odalarda sıcak hava olduğu için mesela gaz orada yoğunlaşarak e, neye geçiyor arkadaşlar? Sıvı hale geçiyor ve sıvı damlacıklar oluyor. Bu da süblimleşme bir örnek değildir. Mesela kuru buz olarak bilinen katı karbondioksit diyor arkadaşlar. Oda sıcaklığındaki kaynaması. Şimdi katı bir halde oda sıcaklığında kaynıyorsa direkt gaz haline geçiyordur. Ve biz bu seçeneğe süblimleşme diyoruz arkadaşlar. Katı karbondioksit, katı buz olarak da geçer bunun adı. Ya da naftalin arkadaşlar süblimleşme için verilen örnekler arasındadır. Şimdi diğer sorularımıza devam edelim arkadaşlar. Mesela dördüncü sorudan devam ediyoruz. Aşağıdaki verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Yalnız bu eşleşmeler anladığım kadarıyla kayn, e, sıcaklık derecesine göre verilmiş eşleşmeler. Yani bir maddenin donma noktası erime noktasına eşit midir? Evet, eşittir. Bir maddenin kaynaması buharlaşmaya eşit midir? Hayır, eşit değildir arkadaşlar. Süblimleşme kırağlama, kırağlaşma eşit midir? Bu şu, şu, şu anlamda söyleyebilirsiniz. Hani süblimleşiyor, aynı madde tekrar ters yönde döndüğü için bir kırağlaşma görülüyor. Buna da kabul edebilirsiniz. Yoğunlaşma buharlaşmaya eşittir diyor. Bu doğru mu peki arkadaşlar? Yoğunlaşma buharlaşmaya mı eşit? Şimdi arkadaşlar burada mesela buharlaşma örneğine ve yoğunlaşma olarak verilmiş. Aslında iki seçenekte de yanlış gözüküyor. Hangisi yanlıştır alacağımız için arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Mesela buraya yoğunlaşmaya buharlaşma değil de kaynama yazarsak doğru cevabımız olur arkadaşlar. Şimdi bir diğer soruya devam edelim. Yukarıda su molekülünün katı halden sıvı hale değişimi sırasında gerçekleşen olaylardan hangisi doğrudur arkadaşlar? Nereden gerçekleşiyormuş? Katı halden sıvı hale arkadaşlar. Şimdi bir maddenin katı halden sıvı hale geçmesine biz ne diyorduk arkadaşlar? Erime diyorduk değil mi? Peki bu hal değişimlerinde sıcaklık değişimi olmazdı. Bunu her birimiz biliyoruz arkadaşlar. Evet, sıcaklık değişimleri olmuyordu. Bunu kabul ediyoruz zaten.
E, ikincisi yoğunluk artar. Üçüncüsü genleşme gözlenir. Şimdi arkadaşlar hal değişimleri olduğunda e, erime noktasında bir genleşme olayı olmaz. Bir kere üçüncü seçeneğimizi atmamız lazım. Üçüncü seçeneğimizi attığımızda cevabımız ya bir ya da bir iki. Şimdi arkadaşlar katı halden sıvı hale geçtiğinizde şöyle bir durum var. Şimdi mesela bu su molekülü için düşünelim. E, su molekülü mesela donduğunda on V olarak donuyor. Yani on hacim donduğunu düşünürseniz sıvı hale geçtiğinde dokuz hacim kaplamaktadır. Yani sıvı su molekülü donduğunda hacim, e, hacmi artıyor arkadaşlar. Şimdi bunun için e, yoğunluk neydi arkadaşlar? Kütle bölü yoğunluktu değil mi? Şimdi katı halde yoğunluk fazla olduğu için D düşüktür. Değil mi? Bura yüksek olduğu için D küçük olacaktır. Peki sıvı hale geçtiğinde bu yoğunluk düştüğü için dolayısıyla hacimlik, hacim artacaktır. Ne dedim arkadaşlar? Mesela su donduğunda on birim dolarken e, sıvı hale geçtiğinde dokuz birim kalmakta. Yani bir birimlik bir kayıp var. E, katı halde sıvı hale geçerken hacimsel olarak. Ve bundan dolayı yoğunluk artar mı? Evet artar arkadaşlar. Sıcaklık değişmez mi? Evet değişmez. Cevabınız Bursa'dır arkadaşlar. Burada yoğunluk artarı umarım anlamışsınızdır. Ses ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır arkadaşlar? Bir diğer sorumuz. Hemen şöyle net olarak gösterimini sağlayayım. Sesle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır arkadaşlar? Şimdi ses en iyi katı halde yayılır. Ses boşlukta yayılmaz. Ses ışık hızından daha hızlıdır. Ses hızı ışık hızından daha hızlıdır. Ses sıvılarda gazlardan daha hızlı yayılır. Şimdi arkadaşlar ses en iyi katı formlarda ya, dağılır, yayılır. Bu doğru. Ses boşlukta yayılmaz. Bu da doğrudur arkadaşlar. Ses hızı ışık hızından hızlı değildir arkadaşlar. Bunun bilgisi bu yanlış cevabımız. Ses sıvılarda gazlardan daha hızlı yayılır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. Evet, bir diğer soruya geçiyoruz. Evet, diyor ki rüzgarlı havalarda çamaşırların daha hızlı kurumasının sebebi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar rüzgarlı hava ile ilgili olarak bir bilgi almanız lazım. Rüzgar ne yapıyor arkadaşlar? Devamlı bir e, hani mesela çamaşırlarınızın üzerine etki yaptığı için çamaşırların daha hızlı kuruduğunu biliyorsunuz. Şimdi şıkları okuyalım. Buharlaşmayı kolaylaştırır. Mantıklı geliyor arkadaşlar. Ortam, e, rüzgar ortamın daha nemli hale gelmesini sağlar. Ortam eğer daha nemli hale gelirse arkadaşlar, şimdi elbiseniz nemli olduğunu düşünün. Ortam da nemliyse o zaman suyun, yani elbisedeki suyun uzaklaşması zor olacaktır arkadaşlar. Yani e, zor olacaktır. Ondan dolayı e, bu seçeneğimiz mantıklı değil arkadaşlar.
Su molekülü kaynama noktasını düşürmüştür. Su molekülü rüzgar kaynama noktasını düşürmez arkadaşlar. Su molekülünün donma noktasını düşürmüştür. Düşürmez arkadaşlar. En mantıklı cevap burada buharlaşmayı kolaylaştırır olarak işaretlemeniz lazım. Diğer seçeneğimiz, diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Gerektiğinde enerji verici olarak kullanılan ve fazlası depo edilen besin içeriği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar hem depo edilme özelliği olacak hem de enerji verici olarak kullanılacak. Şimdi e, proteinler enerji verici olarak kullanılıyor mu? Kullanılıyor. Karbonhidratlar kullanılıyor mu? Evet kullanılıyor. Yağlar enerji verici olarak düzeltiyorum. Vitaminler enerji verici olarak kullanılmaz. Fakat yağlar da enerji verici olarak kullanılır. Peki bunların içerisinde hangisi depo edilir diye baktığınızda vitamin ve karbonhidratlar değil arkadaşlar. Depo yağlardadır. Bunun bilgisini alın arkadaşlar. Bir diğer soruya geçiyoruz. Gribal enfeksiyona yakalanmış bir kişi arkadaşlar. Hangi besinleri tüketmesinde C vitamini ihtiyacını karşılar? Yani e, hastalanmış, enfeksiyona yakalanmış, ihtiyacı olan C vitamini hangi besini yiyerek sağlayabilir diye. E, makarna, portakal, süt ve ekmek arkadaşlar. Genellikle meyvelerde C vitaminleri bakımından daha fazladır. O yüzden portakalı cevap olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Peki şimdi bir diğer sorumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar su vücudumuzun yaklaşık yüzde yetmişini oluşturmaktadır. Su vücudumuzun yaklaşık yüzde yetmişini oluşturmaktadır arkadaşlar. Su vücudumuza göre aşağıdakilerden hangisi değildir? Yani bu vücudumuzdaki reaksiyonları sormakta arkadaşlar. Yani su hangi fonksiyonlara sağlar diye. Vücudumuzda gerçekleşen reaksiyonların oluşumunda yardımcı rol üstlenir arkadaşlar. Doğru, e, vücudumuzun hücre içerisinde gerçekleşen reaksiyonlar su ortamında gerçekleşir. Bu seçeneğimiz doğru arkadaşlar. Hücreler arası maddenin taşınması ve maddelerin iletişim kurmasını sağlar. Doğrudur arkadaşlar. Su ortamında e, çoğalan e, maddeler, kimyasal maddeler hücreler arası iletişimi de sağlamaktadır. Aynı zamanda maddelerin taşınmasını da sağlamaktadır. Hücrenin sitoplazmasını oluşturmaktadır. Doğru arkadaşlar. Sitoplazmanın içerisinde su mevcuttur. Gerektiğinde enerji ihtiyacı karşılamaktadır. Suyun bir enerjisel değeri yoktur arkadaşlar. O yüzden cevabınız Denizli'dir. Diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Sindirim olayı ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır arkadaşlar? Sindirim olayı ile alakalı olarak okuyoruz. Sindirim midede bulunan asit yardımıyla başlamaktadır arkadaşlar. Şimdi sindirim ilk başta midede başlamaz arkadaşlar. Sindirimimiz bizim ağızda başlar. Yutak yoluyla mideye geçer arkadaşlar. Oradan sonra ince bağırsak ve kalın bağırsak şeklinde devam eder. Ama sindirimin ilk başladığı yer ağızdır arkadaşlar ve fiziksel bir parçalama yapılır ağızda.
E, o yüzden e, asit yardımıyla başlamaz arkadaşlar. Bu cevabımız yanlış. Zaten bize yanlış sorduğu için cevap Adana. Yalnız de devam edelim. E, besin maddeleri ağızda fiziksel parçalamaya uğrarlar. Doğrudur arkadaşlar. Ağız bir fiziksel parçalama yapar. Sindirim e, besin maddelerinin küçük parçalara ayrılması ve ihtiyaç halinde kullanılmasıdır arkadaşlar. Evet, bu küçük parçalara alınıyor ve daha sonra e, kana karışabiliyor arkadaşlar. Buradan işimize yarayan maddeler kana karışarak ihtiyaç halinde de kullanılıyor. Sindirim sisteminin en son basamağı bağırsaklarımızdır. Doğrudur arkadaşlar. Cevabınız Adana. Evet, şimdi de bir diğer sorumuza daha geçelim. Şimdi arkadaşlar vücudumuzda enerji ihtiyacı en son yıkıma uğrayan, yani enerji ihtiyacımız olduğunda en son parçalanan ve onarım görevi üstlenen besin içeriği hangisidir arkadaşlar? Şimdi parçalanma sırası şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bizim en son kaslarımız parçalanır. Kaslarımız parçalanır değil mi? Çok aç kaldığınızda kaslarınız artık parçalanmaya gider. Peki kaslar nelerden oluşur arkadaşlar? Proteinlerden oluşur. En son parçalanmaya uğran o zaman proteinlerdir. Yağlar, şimdi ilk başta karbonhidratlar, daha sonra yağlar devreye girer. En son proteinler devreye girer arkadaşlar. Vitaminlerin zaten enerjisel değeri yoktur. Cevabınız Bursa'dır arkadaşlar. Vücudumuzda olan bir kesik anında hangi vitamin sayesinde kontrol altına alınmaktadır? Şimdi arkadaşlar kanın pıhtılaşmasından görevli olan vitaminimiz bizim neydi arkadaşlar? K vitaminidir arkadaşlar. A vitamini, B vitamini ve C vitamini kanın pıhtılaşmasıyla alakalı olarak bir fonksiyonu yoktur. Cevabımız K vitaminidir arkadaşlar. Kan pıhtılaşması kandan gelsin arkadaşlar. Kan dediğinizde K vitamini aklınıza geliyor. Evet, bir diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi sindirim, sindirimi sıkıntı yaşamamak için arkadaşlar, sindirimde sıkıntı yaşamamak için yapılacak önlemler aşağıdakilerden hangisi değildir? Evet, besin maddelerini küçük parçalar halinde getirerek yutma. Evet, bu sindirimimizi ne yapar arkadaşlar? Kolaylaştırır. Aşırı sıcak ve aşırı soğuk yemekler yeme, yememeliyiz. Bu da sindirimi kolaylaştırır arkadaşlar. Çok aşırı ve çok soğuk yemekler e, hem vücudumuza zarar verir. Bu da e, sindirim açısından sorunlar oluşturur. Sıvı gıdaların tüketimine ağırlık verilmeliyiz. Evet, sıvı gıdaların tüketimine ağırlık verirseniz sindirimi de kolaylaştırır. Ee, bir diğer seçeneğimiz aşırı yağlı yiyeceklerin yenilmesini sağlaması. Şimdi arkadaşlar aşırı yağlı yiyecekler yenildiğinde bu vücudumuzu yorar. Çünkü yağların sindirimi diğer maddelerin sindirimlerine göre daha da zordur. O yüzden mesela yağ yemekten uzak durun. Şişman olan insanlarda yağların yakılması çok geç olduğu için arkadaşlar aşırı yağlı yemek yediğinizde sindirim zorlaşacağı için sindirim sıkıntısı yaşarsınız. Soruda da sindirim sıkıntısıyla alakalı olarak bilgi vermiş arkadaşlar.
Şimdi bir diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Sindirim sisteminde besin maddelerinin en küçük parçaları parçalandıktan sonra hangi organ aracılığıyla kana karışır arkadaşlar? Şimdi sistemimiz neydi arkadaşlar? Biz ağız alıyorduk. Değil mi? Ağızdan sonra yutağa geçiyordu. Oradan mideye geçiyordu arkadaşlar. Sonra ince bağırsak ve kalın bağırsağa gidiyordu. Şimdi arkadaşlar parçalandıktan sonra ince bağırsakta arkadaşlar direkt kana bağlantısı var. İnce bağırsaktan e, o bağırsak içerisinde bulunan yapılardan e, sindirilerek direkt kana aktarılır arkadaşlar. O yüzden cevabımız ince bağırsaktır. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bir diğer on altıncı soruya geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi boşaltım sisteminde yer alan organlardan birisi değildir? Arkadaşlar üret, üretra e, idrar kanalıdır. Böbreklerimiz e, boşaltım sisteminde yer almaktadır. İdrar kesesi yer almaktadır ama ince bağırsak boşaltım sisteminde yer almamaktadır. Cevabımız budur arkadaşlar. Peki on yedinci soruya geçiyoruz. Kuvvet birimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar kuvvetin birimi Newton'dur. Newton'dur. Kilogram değildir, santigrat değildir, metre değildir arkadaşlar. Cevabımız Adana'dır. Peki diğer sorularımıza geçelim. Arkadaşlar kuvvetin birimi hangi araç ile ölçülür? Şimdi kuvvetlerimizi biz dinamometre ile ölçüyoruz arkadaşlar. Kuvveti dinamometre ile ölçüyoruz. Termometre ile, eşit kollu terazi ile ya da manometre ile ölçüm sağlanmaz. Cevabınız dinamometredir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir diğer soruya geçelim. on dokuz soru, on dokuzuncu soruya. Işık kaynağı bir cisim üzerine gönderildiğinde. Arkadaşlar şimdi e, umarım soru daha net gözüküyordur. Şimdi mesela şuraya bir ışık kaynağı koyduğumuzda burada bir ışık kaynağımız olsun. Burada da bir cisimimiz olsun arkadaşlar. Bu da perdemiz. Şimdi e, buradan e, gönderdiğinizde burada perdede bir yansıma gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi diyor ki ışık kaynağı bir cisim üzerine gönderildiğini düşündüğümüzde bu şekilde düşünelim. E, şunların altına da ne olduklarını yazalım. Perde ve ışık kaynağı. Şimdi arkadaşlar kaynağın cisimden uzaklaştırılması. Şimdi bu kaynağı biz biraz daha geriye alalım arkadaşlar. Mesela kaynağımızı buraya koyduğumuzu düşünelim. E, aşağıdaki seçeneklerden hangisi oluşumu sağlar? Şimdi kaynağı buraya koyduğumuz arkadaşlar mesela kaynaktan çıktığını düşünelim. Bakın. Ne oldu arkadaşlar? Öncesine göre biz eğer kaynağı uzaklaştırırsak perdedeki görüntüsü ne oldu arkadaşlar? Gölgesi. Burada bir gölge oluşmakta. Gölgesi küçüldü. Peki gölgesi küçülür diyor arkadaşlar. Doğru. Evet, cismin şekli değişir diye bir diğer seçeneğimiz vardı arkadaşlar.
Bakalım hemen. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki e, duruma baktığımızda cisimde bir şekil değişikliği var mı? Yani yuvarlaklaştı gibi bir şekil değişikliği var mı? Yok. Yine aynı şekil, yine aynı ebatlarda, yani cisim şeklinde bir değişiklik olmaz arkadaşlar. Eğer perde e, uzaklaştırırsa, şimdi arkadaşlar perde buradaydı. Perdeyi biraz daha uzaklaştırdığımızı düşünelim. Şimdi e, ilk başta kırmızıyla anlatalım size. Şimdi kırmızıyla e, olsa nereye geliyor arkadaşlar? Şöyle. Yani ilk baştaki halini düşünün. Böyleydi. Peki şimdi maviyle devam ettirelim arkadaşlar. Bakın yine aynı şekilde geldiğini düşünün. Yine böyle gelecek arkadaşlar. Peki biraz daha büyüyecek mi? Evet, biraz daha büyüyecek. Çünkü perdeden uzaklaştırdığı için. Şekil değişir mi diyor. Cismin şekli değişmiyor arkadaşlar. Cismin şekli, yani cismin şekli şu arkadaşlar. Yuvarlak ya da işte biraz daha dairesel şekli. Bu cisim şekliyle alakalı bir durum değil. Yani cismin şekli değişmiyor. Eğer cisim perdeye doğru yakınlaştırılırsa, şimdi bu cismi buraya doğru yakınlaştırırsanız arkadaşlar, şuraya doğru yakınlaştırdığınızı düşünelim. Peki o zaman ne olacak? Yani ışık kaynağına göre baktığımızda e, bu sefer e, gölge büyür mü arkadaşlar? Gölge küçülüyor arkadaşlar. Bakın cismi yaklaştırınca gölge küçülüyor, büyümüyor arkadaşlar. Bu seçeneğimiz de yanlış. Cevap gölge küçülür. Cevabınız doğru arkadaşlar. E şimdi diğer soruya geçiyoruz. Arkadaşlar sesi birbirinden ayıran özelliklerden değildir. Şimdi arkadaşlar sesi birbirinden ayıran özellikler, sesin şiddeti vardır arkadaşlar. Sesin tınısı vardır. Sesin yüksekliği vardır. Fakat sesin hızı sesi birbirinden ayıran özellik değildir arkadaşlar. Bunun bilgisini alın. Bu zaten e, biraz ezber bir soru, soru olmuş. Bunun bilgisini aktaralım hemen bir tarafa. Evet, canlıların benzerlik ve farklılıklarına göre sınıflandırılmasından hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar biz canlıları nasıl ayırıyorduk? Bitkiler diye ayırıyorduk, hayvanlar diye ayırıyorduk arkadaşlar, mantarlar diye ayırıyorduk, bir de mikrobiyolojik canlılar diyorduk. Bitkiler var, mikrobiyolojik canlılar var, mantarlar var, böcekler yok arkadaşlar. Hayvanlar yazsaydı doğruydu ama böcekler yok. Çiçekli bitkilerin kısımlarından hangisi yanlış? Şimdi arkadaşlar bir çiçekli bitki düşünün. Ee, bir çiçekli bitki düşünün. Şimdi kök var mı arkadaşlar? Evet, kökü var çiçekli bitkilerde. Ee, sap kısmı var mı? Yok. Yaprak kısmı var mı arkadaşlar? Evet, buralarda yaprak olduğunu düşünün. Yaprak kısmı da var. Gövde kısmı da var ama sap kısmı yok arkadaşlar. Cevabınız bundan dolayı Bursa. Evet, son sorularımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet, aşağıda omurgalı hayvanların türlerinden hangisi yanlış verilmiştir? Şimdi arkadaşlar omurgalı hayvanları biliyorsunuzdur. Ee, konuyu çalıştıysanız bilginiz vardır. Şimdi mesela köpek omurgalıdır, zürafa omurgalıdır, kuş omurgalıdır. Fakat arı omurgalı değildir arkadaşlar. Omurgasızdır.
Omurgasız. Mesela aşağıdaki omurgasız hayvan türlerinden hangisi yanlıştır? Bu sefer omurgasızları soruyor. Sinek omurgasızdır. Kelebek omurgasızdır. Kertenkele omurgalıdır arkadaşlar. Sürüngenlere girer, o yüzden omurgalıdır. Solucan omurgasızdır arkadaşlar. Cevabınız Ceyhan. Ceyhan seçeneği cevabınız. Kertenkele. Peki sütte bulunan mikrobiyolojik canlıları öldürmek için kullanılan yöntem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar sütte bulunan mikrobiyolojik canlıları öldürmek için kurutma, dondurma ve soğutma işlemleri yapabilirsiniz. Yalnız burada devamlı yapılan işlem pastörizasyondur. Bunların hepsi mikrobiyallerin çoğalmasını engeller arkadaşlar. Çoğalmasını engeller. Yalnız pastörizasyon bir ısı işlemi olduğu için direkt mikroorganizmaları öldürür arkadaşlar. Cevabımız o yüzden pastörize, pastörizasyon diye de geçiyor. Şimdi arkadaşlar bir diğer sorumuza geçelim. Son üç tane sorumuz kaldı. Penisilin adı verilen antibiyotik hangi gıda maddesine oluşan küfün kullanılması elde edilmiştir? Cevabımız peynir arkadaşlar. Penisilin P'den gelsin. İkisinde de P olduğu için penisilin peynirdeki küften kullanılıyor. Aşağıdakilerden hangisi arkadaşlar mantarlar için yanlıştır? Şimdi mantarlar bitki değildir. Niye? Çünkü biz size sınıflandırmada ne dedik arkadaşlar? Canlıların benzer ve farklılıklarına göre ne dedik? Hayvanlar, bitkiler, mantarlar. O yüzden bitki değildir arkadaşlar. Bu yanlış yani cevabınız. E, nemli yerlerde yaşarlar. Doğrudur, nemli yerlerde yaşarlar. E, bazıları zararlıdır. Doğru arkadaşlar. Çiçek ve tohumları vardır. Arkadaşlar çiçek ve tohumları yoktur. Cevabınız Denizli'dir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi fosil yakıt değildir arkadaşlar? Şimdi fosil yakıtlarımız bizim neydi? Uzun süreler toprak altında kalmış ve şu an itibariyle işte elli milyon yıl kadar bir süre geçtikten sonra fosil yakıt oluyorlar arkadaşlar. Odun bir fosil yakıt mıdır? Değildir. Yani elli milyon gibi bir yıl geçmiş mi arkadaşlar? Mesela on senelik kavak ağacını ekiyorsunuz, ondan sonra yakıyorsunuz mesela olgunlaştığında. Ama doğalgaz, petrol ve kömür yaklaşık bir elli milyon ya da yirmi otuz milyona kadar bir uzun süre yer altında beklemiş olması lazım. O yüzden cevabınız Adana'dır arkadaşlar. Arkadaşlar şu an itibariyle son sayfamızda birkaç tane daha sorumuz kaldı. Onlarla birlikte soru çözümlerinizi bitireceğiz.